Hayırlı akşamlar Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz. Karasu ilçemizde şu anda yağmur çise çise yağmaya başladı ve artık beyaz kardan herhalde yavaş yavaş soyutlanacağız ve kar bizleri terk edecek. Evet, mübarek olsun Regaip kandiliniz, mübarek olsun cuma geceniz diyorum ve yayınımızda bugün ibadetlerin en güzel günlerinden biri olduğunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Orucunu tutanlara Allah kabul etsin, ibadetlerini yapanlara İslam alemine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ve yine Karasu ilçemizde bugün havanın durumu sağanak, böyle ara ara yağışlar oldu. Bir diğer bir hususu, konuyu da açmak istiyorum size. Şimdi kar gidecek ve bulunduğumuz yer neresi? Bulunduğumuz yer kanal ve bu kanalın bu bölümünde yapılan bu çalışmalar inşallah tamamlanıp bu şekilde güzel bir hale gelecek ve daha sonrasında ne yapılması gerektiği konusunda da şimdiden aklıma gelmişken söyleyeyim. Çünkü dün gece yapmış olduğum birkaç video izlenimlerinde bazı belediyelerin şimdiden sinek lavralarının olduğu bölgelerde ilaçlama yaptıklarının bilgisini edindim. Bu da benim hoşuma gitti. İnşallah ilçemizde de hemen kar gittikten sonra böyle bir çalışma yapılır ve bu çalışma sonrasında da yazın rahat bir nefes alırız diye düşünüyorum. Evet, Sakarya'nın Karasu ilçesi bulunduğumuz yer ve sizlere de güne dair bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Bugün ilçemizde Karasu Adapazarı yolunda meydana gelen bir trafik kazası vardı. Kazada yaralanan iki Akçakoca Uğurlu Mahallesi'nden kardeşlerimiz, kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir de yine konu olarak ele alacaklarımızdan biri çok sevdiğim değerli abim Cumhuriyet Halk Partisi eski ilçe başkanlarından Süleyman Filiz Fidanoğlu abimiz de bir beyin kanaması rahatsızlığı yaşayarak Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi altında ve hayati tehlikesi yok. Servise çıktı. Sağlık durumunun iyi olduğunun bilgisini de oğlu Yunus'tan edindim ve sizlerle de paylaşmıştım bunu. Bu da bizler için sevindirici bilgi. Turgay Kır abime selamlar. Bütün hastalarımıza şifalar diliyorum. Bu gece suyu yüzü hürmetine. İslam aleminde kimin derdi darı varsa Allah onlara yar ve yardımcı olsun diyorum. Fehmi Gürçan, Seda Hatice Eker, Metin Fasal, Mustafa Kayha. Hepinize selamlarımı iletiyorum. Evet, Sakarya'nın Karasu ilçesinde saat 21.00'dan sonra sokağa çıkma yasağı yine uygulanıyor, yine uygulanacak ve kolluk kuvvetlerimiz yine bizler için yaz kış demeden hem terörle hem koronavirüsle hem de bizlerle uğraşmakta.
Evet, Karasu ilçemizdeki durumlar ve yine yüksek kesimlerde de yağmur etkisini gösteriyor diye bilgiler var. Bugün Karasu Belediyesi ekipleri kar kazıma sonrasında biriken karları kepçelerle, traktörlere, kamyonlara yükleyip de alıp gittiler. Bu da güzel bir çalışma oldu. Teşekkür ediyoruz bu çalışmalarından dolayı. Esnafımızın durumu, konumu ve yine ihtiyaç sahipleriyle bir de sokak hayvanlarının durumu var. Sokak hayvanları için lütfen herkes kapısına yiyecek bıraksın. Bunu özellikle istirham ediyorum. Sizlerle birlikte güne dair gelişmelerin içerisinde bugün Zehra Kazancı hayırlı kandiller dilemiş. Hüseyin Gelep hayırlı akşamlar, sağlıklı yaşamlar dilemiş. Hasan Alaca teşekkür ediyoruz kendilerine. <coughs> Ve yine <coughs> merhabalar kardeş. Evet. Şöyle bir esnafımızın güzel görüntüsüyle sizlerle birlikte olalım. Nadime Yaşar, Şengül Türkmen, Türkan, Zehra Kazancı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet. Çiğ köfteci kardeşimize Azerbaycan bayrağıyla birlikte Türk bayrağımızın görüntüsüyle sizlerle birlikte olduk. Evet. Yine görmüş olduğunuz gibi kar karama küreme çalışmalarında biriken karların alınmaları da devam edecek. Nuri Şentürk bizlerle beraber, Elmas Civelek. Teşekkür ediyoruz hepinize. Çok çok sağ olun. Evet, şimdi geldik yeni yapılan yol ve yolun konumunda su birikintileri. Hemen görüyorsunuz. Burada ızgara var fakat suyun akışı yok. İşte yapılan işleri daha da değerlendirmemiz gereken bir durum. Gel Rex, gel oğlum. Gel, gel, gel. Duriye Arpacı ablama, Kuzuluk Mahallesi'ne ve bütün mahalle halkıma selamlarımı iletiyorum Duriye ablam aracılığıyla. Ayhan Şimşek hayırlı kandiller dilemiş. Abdurrahim Sağlam, muhterem Cihan kardeşim sizin ve tüm İslam aleminin Regaip Kandilini kutluyorum demiş. Biz de teşekkürleri bir borç biliyoruz. Evet, kazasız belasız şu kardan da kurtulalım. Mikroplar da kırılmış olsun.
Hepimiz bir an önce koronavirüsten de kurtulalım diyeceğim ama koronavirüsün artık mutasyona uğramış olanı da Sakarya ilimizde görüldü. Erenler ilçesinde bir ailede 4 kişi koronavirüs testi sonucunda 3'ünün mutasyona uğramış İngiltere varyantlı virüse yakalandığı bilgisini sizlerle paylaşmıştık. Bu da durumun ciddiyetini bir kez daha gözler önüne seriyor ve evet, iki bankamatiğin bulunduğu yerde ve kaldırımdaki durumu da postane önünde sizlerle paylaşmış olduk. Lütfen dikkatli olalım. Bu gece de buzlanma yaşanacak. Bunun bilgisini de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, vatandaş kaldırımda eğer yürüyemiyorsa yolda yürümek zorunda kalıyor. Hayırlı akşamlar abi. Yolda yürümek durumunda kalıyor. Bu da kazalara sebebiyet çıkartabiliyor. Yine hafta sonu geliyor. Bu hafta sonunda sokağa çıkma yasağı var bunun için. Ve bir de şu kandil mesajları var. Bir tuşa basıp aynı anda 20 kişiye aynı fotoğrafı gönderip de kandil mesajı kutlayanlara buradan seslenmek istiyorum. Şahsıma Cihan diye gelmeyen hazır butonlu mesajlara cevap vermemeye gayret gösteriyorum. Ve ben de keşke haberci olmamış olsam böyle paylaşımları şahsınıza tek tek yapmayı düşünürüm. Ama zor oluyor. Yaklaşık 5000'den fazla sayfa telefon rehberimde siz değerli dostlarımız var. Bu nedenle ben genel olarak kutlayabiliyorum. Evet. Bu konuyu da ele aldıktan sonra. Özgürcüğüm ne haber? İyisin inşallah.
Sağ ol abicim, sen de iyisin.
Sağ ol. Hayırlı kandiller diliyorum.
Sağ ol abicim, iyi kandiller.
Nasıl gidiyor? Sezonu bitiriyoruz mu?
İyi Allah'a şükür. Vallahi sezon bitmiyor ya.
Bu bitse öbürü başlıyor değil mi?
Yani bu bittiği zaman bir ay sonra zaten balık sezonu başlayacak. Bizim için balık sezonu daha iyi.
Diyorsun.
Aynen. Zaten kış iyi geçmedi.
Evet.
Kar da umduğumuz gibi olmadı ama olsun yine Allah bereket versin. İyiydi yani.
Bereket versin. Görüşürüz.
Abicim kendine iyi bak. İyi kandiller.
Güvercinler.
Sağ ol abi.
Avbayi, Musa Güvercin ve Özgür kardeşimize de selamlarımızı iletmiş olalım. Evet. Sayılı dakikalar sonra Karasu ilçemizde de sokağa çıkma yasağıyla beraber ve saçak altlarında bulunmayalım ve yine bu pasajda bulunan değerli abim Ahmet Yıldırım abim de koronavirüs tedavisi görüyor ve bu caddede koronavirüsün biraz vurdum duymazsızlıkla yayıldığının bilgisini söyleyebilirim. Esnaflarımızın birçoğu koronavirüs, Servet kardeşim de, ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz tekrar.
Değerli Günayşen, Mehmet Boz, Dalkaya ailesi, hepinize selamlarımızı iletiyorum. Çat kapı evinize davet etmiş oldunuz. Zorlan girmiş gibi de oluyorum böyle. Ama sizlere hep kötü haberler vermektense ara ara böyle güzel sohbetlerle birlikte olalım istiyorum. Ve yine bugün daha önce de söylemiştim, birçok yerde kar düşmesi sonucu çatılardan problemler meydana geliyor. Vatandaşlarımız mağduriyetlikler yaşıyor ve burada da bugün çalışma yapıldı Akbank'ın hemen üstünde. Bu çalışma sonrasında da Hasan abime selamlar. Evet, bakın burası da yeni yapılan bir yol ve suyun bu yapılanmaya göre buralarda durmaması gerekiyor. Tam da engelli geçişi ve gördüğünüz gibi ben suçluyum şu anda. Arabaya yol vermem gerekiyordu. Çok özür dilerim şoför bey. Haklısınız. Çünkü insanın bir değeri Türkiye'de fazlasıyla yok diyebiliriz. İkidir canlı yayınıma denk gelen kardeşlerim.
Merhaba, merhaba abi.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba abicim, hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller ilçemin güzel kardeşleri.
Hayırlı kandiller abi. Hayırlı kandiller.
O iş tamam, daha bir şey yok orada.
Yok abi, yok yok abi.
Tamam. Allah'a emanet, görüşürüz. Hadi. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesinde Atatürk Bulvarı'nda sizlerle birlikte güne dair hayırlı kandiller ilçemin güzel esnafları. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller. Dualarınızda yer alalım inşallah. Ve Karasu ilçesindeki durumu da sizlere aktarmış olalım. Evet, Atatürk Bulvarı'nda sağlı sollu orta yer sadece kar. Sağlı sollu şu anda hemen arkamda gördüğünüz gibi yolun temizlik çalışması yapılmış. Kadriye Çakır, oğlum Şırnak'ta vatani görevini yapıyor. Dualarınızı bekliyorum. Tüm Mehmetçiklerimize buradan hep birlikte hem selam hem de dualar ulaştırıyoruz. Allah yar yardımcıları olsun. Biz sıcak evlerimizde eğer durabiliyorsak bunun sebebi şehitlerimiz ve Mehmetçiğimiz, polisimiz, askerimizdir. Buradan hepsine ayrıca bu gecenin su yüzü hürmetine Allah ayaklarına taş değdirmesin diyoruz. Yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Sevgi gören bizlerle birlikte hoş geldiniz dileklerimi sizlere de iletiyorum. Karasu ilçemizde güne dair gelişmelerin arasında bir bir aktarmak istediklerimizde şimdi Roma Pastanesi'ne doğru yaklaşıyorum. Meryem Yanık, Selma Genç, Hasan Küçük Bursa'dan selamlarını iletmiş. Biz de kendilerine buradan Bursa'ya selamlarımızı iletiyoruz. <clears throat> Ve yaklaşık 50-60 yıldır hizmet veren Roma Pastanesi'nden de bir sıcak salep alalım. Yolumuza devam edelim. Selamun aleyküm. Rasım dayım yok mu? Bana ver bakalım bir salep şöyle alayım elden gideyim. Evet değerli takipçilerimiz, hepimizin bir zamanlar ve yazları uğradığı yerdeyiz. Neresi? Roma Pastanesi. Roma Pastanesi'nde sadece al getir hizmeti verilmekte olup hemen arkamda gördüğünüz masa sandalyeler kalkmış durumda. Ama koronavirüs bittikten sonra inşallah hep beraber sizlerle birlikte buralarda oturmuş olacağız. Ver bakalım canımın içi.
Afiyet olsun.
Evet, sıcacık salebimizi aldık. Evet, salebimizi de aldık. Şu kapıyı da aç bana, ben gideyim artık. Allah'a emanet. Görüşürüz. Ay maşallah, ay maşallah. Selçuk Aytulan İstanbul'dan selamlar yollamış. Dalkaya ailesi selamlar yollamış. Devrem paraları çek. Çek Devrem paraları. Çek. Evet, mübarek Regaip kandiliniz bir kez daha kutlu olsun diyorum. Yerel esnaftan alışveriş yapmayı unutmayın. Yerel esnafa destek olmayı unutmayın. Cenazelere, düğünlere gelebilecek olanlar kim? Ne olursa olsun esnaflarımız. Davetiye vermek istediğiniz zaman ilk aklınıza gelen ayakkabı aldığınız, fotoğrafı çektirdiğiniz, altınını aldığınız, giysisini aldığınız esnaflara yazılıyor. Akrabadan bile önce. Akrabanız bile gelmese düğüne o esnaf sizin davetiyenize iştirak etmekte. Bunları da bir bilgi olarak sizlere aktarmış olalım. Evet, ilçemizdeki son dakika gelişmelerinde çok öyle kötü bir durumumuz yok. Hava yumuşadı ve yağmur da kendisini ince ince atıyor gördüğünüz gibi. Ve çöp toplanma bölgelerindeki durumu da sizlere aktarmış olayım. Yasemin Sait, İrem Hanım, Emine Aydın Erdem, Cihan kardeş, biz yurt dışında Hamburg'dayız. Bizleri unutma, Allah'a emanet ol. Emine Aydın Erdem ve tüm gurbetçilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Zehra Kazancı Kara ve bu akşam nöbetçi eczane de Karasu'da. Herkes aklında tutarsa Özgür Eczanesi, hemen Özgür Eczanesi de belediyenin karşısında. Evet, anlatmak istediklerimiz şu: şehrin tam içinde göbeğindeyiz ve burada suyun gidiş noktalarında bir tıkanıklık, kapalılık var. Belediyenin önünde bu hizmet dağılımına baktığımız zaman gerçekten üzüntü verici bir durum yaşıyoruz. Özgür Eczanesi de hemen burada.
Hayırlı nöbetler. Bu akşam Özgür Eczanesi nöbetçi arkadaşlar. Aha da beni görmüyor bu. Heh, gördü. Azıcık sıcakta durabilir miyim? Evet değerli takipçilerimiz, şu anda da Özgür Eczanesi'ndeyiz. Bu gece sabaha kadar bizlere hizmet edecek olan sağlığımızın teminatlarından bir sektörde eczacılarımız. Bu koronavirüs döneminde de vatandaşlarımıza en hızlı hizmeti vermek için de aralıksız hep çalıştılar. Allah razı olsun onlardan. Özgür Eczanesi nerede? Özgür Eczanesi hemen belediyemizin olduğu sokakta. Evet. Sağlıkla kalalım. Sağlıkla kalalım. Size ihtiyacımız olmasın ama siz de eksik kalmayın bizlerden.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Evet, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Herkese sağlıklı geceler diliyoruz ama eczanemizin de nerede olduğunu sizlere aktarmış olduk. Ve Alparslan Türkeş Parkı'nın olduğu bölümdeyiz. Sağ ol kardeşim, üstümüzü ıslatmamak için frene çok güzel bastın. Teşekkür ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunların olmaması gerekiyor şehrin içinde diye düşünüyorum. Ama bunları söylediğimiz için de... Kardeşim ne haber? Sağ ol. Bu akşam sokaklardayız. Kandilin mübarek olsun, hayırlı kandiller.
Sağ ol abi, senin de hayırlı kandiller, sağ olasın.
Yolların durumu ne Engin'cim?
Abi yolların durumu tam anlamıyla temizlenmiş değil. Zaten bu kış yeteri kadar hizmeti görmedi. Ben her şeye eyvallah ama çok geç başlanıldı. Bence benim kararımca gece saat 4'te 5'te çıkmaları gerekiyordu. Tuzluğa çıkamadık saat 9.30'a 10'a kadar. Yani hizmet veremedik, oradaki insanları alıp getirip götüremedik hiçbir şekilde.
Mağdur oldular.
Kesinlikle. Yani bakıyorum acile giremediğimiz, acile çıkamadık. O acilin olduğu yer buzlanma olmuş, karayolları yok, Karasu Belediyesi yok. Yani baktığın zaman böyle olmaması gerekiyordu bence. Çünkü hani fotoğraf atıldı, siz attınız, gördük, hazırız dediler.
Evet.
Ama hazır olduklarını ben söyleyemiyorum.
Sahada göremedik değil mi?
Göremedik. Ben göremedim şahsım adına.
Evet.
Çünkü çok geç başlanıldı. 10 saat 10'da, 9.30'da tuzlanılmaya, yol açılmaya başlandı. Bence tam tersi olmalıydı. İnsanlara hazırlık yapılmalıydı. İnsanlar işini, hastanesine rahat rahat gidip gelmeliydi diye düşünüyorum.
Yani bir de hem biz basın hem de bize meteoroloji bunu bir hafta 10 gün öncesinden söylemişti.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Buna rağmen bu sıkıntıyı yaşamış olduk.
Karayolları da yoktu. Yani ana yol ve hastane caddesi hiçbir araba hareket edemedi doğru dürüst.
Karayolları da yoktu.
Ya ambulanslar zincirlerle bakıyorum, görüyorum zorla hareket ettiler. Yani böyle olmamalıydı. Yani
Mardin'de miyiz? Karasu'dayız kardeşim yani.
kesinlikle bize yakışmadı. Ben Karasu'muza yakıştıramadım. Yani bu yolları bu şekilde güzel bir şekilde devam ettirip yapımına devam ettiren güzel belediyemize bence güzel bir hizmet, kar hizmeti de olmalıydı diye düşünüyorum.
Olmalıydı. Hayırlı işler diliyorum.
Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Kendine dikkat et Engin'cim.
Sağ ol abi.
Hepiniz bizler için birer Kardeşsiniz.
Görüşmek üzere.
Sizleri kazasız belasız görmek isteriz. Allah'a emanet, görüşürüz tekrar. Evet, Darıçayırı'ndan değerli Mustafa Kaya muhtarıma buradan selamlarımı iletiyorum. Bizlerle beraber olduğunu görüyorum. Ve yine Uğur Elif İzmir'e Allah'ım dışarıda kalanlara yardım etsin demiş. Evet, dışarıda şu an ben varım. Ama benim ilçemde şu anda öyle dışarıda açıkta kalan kimsenin olmadığının bilgisini verebilirim. Ama evinde yakacağı olmadığı için bizi arayanların olduğunu da söyleyebilirim. Biz de ne yapıyoruz? Geçtiğimiz haftalarda bize böyle ulaşanlar vardı. Biz yardım etmek istedik. Getirdiklerimizden dolayı da hedef olduk, reklam yapıyoruz diye. Reklam yapmıyordum ama ben de bu vatandaşlarımıza lütfen kaymakamlığa ve hemen yanında bulunduğum belediyeye gidin demekten başka bir şey bulamıyorum. Sizlerden isteyen komşularınıza sorun, yakacağı yiyeceği var mı? Eğer yoksa lütfen yardımcı olun. Herkesin birbirini tanıdığı bir atmosferdeyiz sonuçta. Evet. Ve yine Leyla Gülşen bizlerle beraber, Uğur Elif İzmir'e, Emre Tekin bizlerle beraber, Hüseyin Yaylı bizlerle beraber. Evet, ilçe merkezinde gördüğünüz gibi artık kardan eser kalmamış durumda. Bugün ibadetini yapanlar akşam ezanıyla beraber oruçlarını açtılar. Allah kabul etsin. Yine perşembe akşamının ve Regaip Kandili'nin gölgesi altında ibadetler devam edecek. Allah kabul etsin. Askerlerimize, sağlıkçılarımıza, polisimize çok çok dualar ediyoruz. Hastalarımıza şifalar diliyoruz. Ve bu duygu düşüncelerimizle Sakarya'nın Karasu ilçesinde birisi bize çarpmadan evet, az önce Engin kardeşimizin de söylediği gibi, ne dedi Engin kardeşimiz? Yapılan güzel yol çalışmalarına küreme ve kar kaldırma çalışmalarının yetersizliği hiç de yakışmadı dedi Engin kardeşimiz. Ve yine alkışlanacaklardan bir ekibi kim? Bizim tabii ki. Kolay gelsin kardeş. Allah yar yardımcın olsun senin de. En büyük zahmetli iş sizin. Kim ne derse desin. Evet. Karasu ilçemizde Merkez Camii'nin hemen önündeyiz.
Suudi Arabistan'dan Adem Torlak. Suudi Arabistan'a selamlar diliyoruz. Ayşe Kahraman, Karasu'dan yaşayan Orduluların hepsini kutlu olsun. Ne demek yani Orduluların Ayşe Kahraman? Benimkisini kutlamayacaksın mı? Bu kadar insan var. Bunun işin Ordulusu, Kuzuluklusu, Giresunlusu diye bir şeyimiz yok. Ama Ordulularınki de kutlu olsun. Vedat Çelik bizlerle, Şükrü Yağcı İstanbul'dan selamlar meslektaşım demiş. Teşekkür ediyorum. Öyle marketten çıkıp örtede beride attığınız çöpleri bakın tek tek kardeşimiz topluyor. Tek tek. Atmayın kardeşim çöplerinizi ya. Atmayın. Atmayın ya. İlla bir temizlikçi var diye yani çöpleri hep etrafa atmamız gerekiyor mu? Lütfen ya. Evet, çatılarda kar var mı? Çatılarda kar varsa bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yine Levent Ülkü bizlerle beraber Hamburg'dan. Levent Bey'e de selamlarımızı, Hamburg'a da selamlarımızı iletiyoruz. Karasu ilçemizden. Evet. Evet, şimdi de ilçemizin öz sermayesi Ekbaş'tayız. Evet. <clears throat> Günlük taze sucuk 53 lira. Şahin sucuk 89 lira. Kilo bazı herhalde. Nerumi. Kansu Kılıç, Nezih Taran, Yalçın Tunç, Grup Medya hayırlı kandiller dilemiş. Biz de kendilerine hayırlı kandiller diliyoruz.
Zehra. Hangi sigara? Diğer kasadan abi.
Tamam abicim. Evet, Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz. Ekbaş, Karasu'nun kendi öz sermayesi. Kapitalist sisteme yenik düşmeyelim. Neden diyorum? Karasu'nun vergi dairesine, Karasu'ya katkı yapan bu iş yerlerimize daha çok sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizlerin de bunu düşündüğünü biliyorum zaten. Hayırlı işler kardeşler. Hayırlı kandiller bu arada. Allah dualarımızı kabul eylesin. Çıkalım dışarıya. Soğuk havanın esaretini sizlerle beraber devam edelim.
Evet, Özgür Eczanesi nöbetçi dedik. Temizlik işçilerimiz çalışıyor dedik. Yine karayolları ekiplerimiz çalışıyor dedik. Yine hemen devamında askerlerimize, Mehmetçiğimize selamlar yolladık. Kamuran Aydın, İslam Aleminin ve Feride Kılınç, Hüseyin Yaylı, Adem Karaca. Adem Karaca, gördüm sizi Adem Karaca. Adem Karaca'ya, Karaca ailesine hepinize selamlarımı iletiyorum. Ve göremediklerim varsa da sürçülisan etmiş oluyorsam affola, hakkınızı helal edin. Evet, gördüğünüz gibi yine hemen ileride temizlik işleri ekiplerimiz. Allah yar yardımcıları olsun. Sokak ortalarına bırakılarak gece bu saatlerde 20 ile 10 yani 22 arasında çöpler alınıyor ve bu çöplerin alınmasıyla ilgili de temizlik işçilerimizi gerçekten alkışlıyoruz. Allah onlardan eksikliğini vermesin bu zor şartlarda. Tabii herkesin işi zor, benim de zor şartlarda çalışmalar yapıyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi bu hizmeti sunan... Kolay gelsin. Allah yar yardımcınız olsun. Hayırlı kandiller bu arada. Hadi dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun kardeşlerim benim. Münevver Kumanlı ve yine bugüne dair gelişmelerle sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Evet, gerçekten dışarıda Allah kimseyi bırakmasın. Yani ve bugün bir kardeşimiz geldi. Adı Emre. Üç çocuğunu bırakıp eşi terk edip gitmiş. Ekonomik sıkıntıları var. Çocuklara bakamıyor. Çocuğunun biri bir yerde, biri bir yerde. Hanımı bırakmış gitmiş. Eskişehir'e kaçmış. Rex, sen ne güzel yerde yatıyorsun öyle. He? Toprak bulmuşsun. Aferin sana. Seni bakarlar burada. Evet. Emre kardeşimizle ilgili boşanma aşamasında ama eşini bulamıyor. Eşi karşılıklı anlaşma yapmazsa boşanamıyorlar. Sersefil kalmış durumda su batağından olan kardeşimiz Emre kardeşimiz. Tolga Öksüz sayın avukatımızdan dilekçe yazımı için destek istedik. İnşallah onunla ilgilenecek yarın da. Ve evet, veterinerimiz ve kapısında kulübesi. Evet, saçaklarda kar kalmadı ama kazılan karlar şu anda. Cevat Akın bizlerle beraber. Hasan Tabiloğlu değerli muhtarım, Tepe Tarla'ya selamlarımı iletiyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum sizlere. Nurşen Karakaya teşekkürlerimizi sunuyoruz sizlere de efendim takipte olduğunuz için. Evet, bir uçtan bir uca sizlerle beraber hem sohbet ettik hem de günün gelişmelerini sizlere derlemeye çalıştık. Karasu Terminal yolundayız.
Terminalin olduğu kısımda sizlerle birlikte güne dair gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. Evet, kandil mesajları bir bir peşine, sabit mesajlar tabi bunlar aktarılıyor bizlere. Nasıl aktarılıyor? Tuşa bas, 50 kişiye aynı anda gitsin. Aleykümselam. Gül Erben, teşekkür ediyorum. Gonca Gül Aslan, teşekkür ediyorum. Sizlerin de kandilleri mübarek ve kutlu olsun. Aman yavaş dostum. Ve ben Cihan Emre, beni evlerinize, telefonlarınızdan olduğunuz yerlere davet ettiğiniz için, yayınımda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Mübarek kandil geceniz kutlu olsun. Dualarımız hep birbirimiz için. Sağlıkçılarımız, Mehmetçiklerimiz, polislerimiz için. Allah hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara ödeme kolaylığı nasip etsin. Devletimizin işi zor. Devletimizin işi zor olduğu gibi siyasetçilerimizin işi zor. Niye zor? Hem bu dünyada zor, hem de bu gece dualarımızı edeceğiz ya. Öbür dünyada da işleri zor. Onun için vicdanlı geleceklerin, doğayı seven, insanı seven geleceklerin, idarecilerin, hepimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Bu duygu düşüncelerimle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dualarınızda yer almak dileğiyle Allah'a emanet olun.